Lütfullah Önder'in, Bağımsız Türkiye Partisi'nin de sözcüsüdür aynı zamanda. Kardeşliğimizi bozmak istiyorlar. Buradaki temel hedef kardeşliğimizdir diyor aynı zamanda. Buyursunlar izleyelim.
Bugün kim bizi kandırıyor da tekrar 2013 öncesi politikalara geri döndük?
Bağımsız Türkiye Partisi Sözcüsü Lütfullah Önder yeni açılım süreciyle ilgili bu soruyu sordu. Siyasi gündeme ilişkin değerlendirmeler yapan Önder, yeni anayasa tartışmaları kapsamında Türk milleti kavramının tartışmaya açılmasına değindi.
Millet kavramının yeniden tanımlanmasından bahsediliyor. Ve işin garip olanı bugüne kadar Türk milliyetçiliği üzerine siyaset yapmış olan siyasi parti genel başkanlarının ağzından bunları duyuyoruz. Öncelikle şunu ifade edelim. Anadolu'da yaşayan halk 1000 yıldır kendisine Türk milleti diyor. Etnik kökeni ne olursa olsun. Alperenlerin Anadolu'ya gelip Anadolu'yu İslamlaştırmasıyla birlikte bu kavram, bu tanım kimsenin zorlamasıyla değil. Müslüman olan herkes kendini Müslüman Türk olarak tanımladı. Ve Cumhuriyet'le birlikte bu hukuki zemine kavuştu.
İktidarın önceki çözüm sürecine ve bu süreçte yaşananlara dikkat çeken Önder şöyle devam etti.
Yeni anayasa yine o dönemde gündeme geldi. Yeni anayasa ile birlikte bütün bu kavramlar masaya yatırılmıştı. Akil adamlar millete yeni anayasanın ne kadar elzem bir şey olduğunu, faydalı bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Suriye'de Esad'ın devrilmesi üzerine bir politika izleniyordu. Ve sonrasında 15 Temmuz'a giden süreci yaşadık ve ülkeyi yönetenler FETÖ bizi kandırdı, Allah affetsin dediler. Daha önce kandırılmıştık. Kandıran FETÖ'ydü. Ve 2016'dan bu tarafa da FETÖ tasfiye ediliyor. Devletin içerisinde artık hiçbir noktada FETÖ'ye yer vermiyoruz, onlara fırsat vermiyoruz. Onları tasfiye ettik diyoruz. Bugün kim bizi kandırıyor da tekrar 2013 öncesi politikalara geri döndük? Bence asıl sorulması gereken soru bu.